Sıkıştıralım abi arkayı. Fotoğraf güzel çıksın. Ali yolu biliyorsun.
Sağdayım.
Taşın kenarına hemen
Ha aynen kayıp gidiyor hemen.
Murat abi üç yüz altmışın var mı burada? Yok be. Hadi ya.
Öğle yemeği için Çiçekli Yayla'dan Kömürsu Yaylası'nın alt kısmına Dalak Kaydıran Çeşmesi'nin olduğu yere geldik. Tabii etraf yemyeşil. Çok güzel. Yemekten sonra Kömürsu Yaylası'na doğru çıkacağız. Tabii bir süre gezeceğiz burayı. Arkadaşlar da doğasına hayran kaldı buranın. Dalak Kaydıran'a inen bir yol da burası. Yukarıda yol dere haline gelmiş. Bir kar birikintisi de var. Bir yürüyüş yapmayı düşünüyoruz.
Yarın hamam yapabiliriz ya. Ha? Dönerken.
Kaynak suları taşıyor.
Şeyler var. Tuzlu diyorlar. Mineraller. Size vaat edilen cennet.
Huriler değil mi?
He?
Huriler.
Oraya girmiyorum. Orada gerek yok.
Ne güzel lan. Bir finish. Çikin üzerine bir ya.
Yukarı doğru çıktıkça erimeyen karlar,
Değil mi abi?
dereler çok iyi yakıyor.
Her şey orada. Tarikatlara bakarsın orada.
Yol bayağı dereye dönmüş ama aşağıda da yine yolun altından geçen çok güzel dere var. Hem manzara hem suyun sesi çok güzel. Hava da çok güzel. Yine güneşi az gören, erimeyen kar birikintisiyle karşılaşıyoruz. Rakım arttıkça kar birikintileri de artmaya başladı. Ee, birkaç gün önce geçtiğimiz rota teker izleri hala duruyor. Bu yol Dalak Kaydıran'ın hemen yanından çıkan Çiçekli Yayla'ya buradan da ulaşabileceğimiz bir yol.
Orada şeye gelmiş yeşil rafa. İndirmeyi diyorum ben buradan benim giderim mi? Yok bu lira.
yirmi sekiz Mayıs. Haziran'a geldik neredeyse ama karlar hala erimemiş.
Kötü var ki bozuyor. O tam tepeye ben başlamışlar. Bayağı kepçe çalışıyorlar.
Yavaş yavaş eriyip dereyi beslemekte. Dalak Kaydıran Çeşmesi'nden çıktık. Kömürsu'ya doğru gidiyoruz. Kömürsu'dan Sofular'a ineceğiz. Sofular Yaylası'na geldik. Kamp alanımız burası. Çeşmeyi yakında tutarak e, yaylaya dağıldık. Bu akşam buradayız. Bugün düne göre daha az yorucu oldu. Daha rahat oldu. Yürüyüşümüz de oldu. Erken bir saatte de Sofular Yaylası'na vardık. Bu akşam burada geçirip yarın Hürriyet Yolu üzerinden Atatürkköşkü, oradan Erikli Köyü ve Dodurga'ya dönüş yapacağız. Festivalimizi bitireceğiz. Sofular Yaylası.
O dün geceye aldı.
Gece bayağı soğuk oldu.
Dün iyiydi.
Her taraf çiğ.
Güneş biraz önce doğdu. Yavaş yavaş çadırların üstüne geldi. Bir taraftan arkadaşlar süt kaynatıyor. Her yer ıslak. Kahvaltımızı yapıp buradan Atatürk Köşkü'ne, oradan da Erikli Köyü'ne geçeceğiz. Seyir Kayası'na geldik. Aşağıda Karanlık Dere, Kepenlik Deresi. Karşıda Yangın Kulesi. Erikli Tabiat Parkı Atatürk Köşkü'ndeyiz. Tadilat çalışmaları devam ediyor. Tadilat değil de daha çok yıkım yapım gibi olmuş etraf. Birçok ağaç kesilmiş, kökleri sökülmüş. Ee, bazı inşaatlar yapılmış.
Elinde mi?
Gidiyoruz mu yoksa? Gidiyoruz mu?
Buradan hareket edip Erikli Köyü'ne doğru gideceğiz. Erikli Köyü'ne geldik. Burada kısa bir mola verip buradan Dodurga'ya doğru devam edeceğiz.
Kışın e, yukarılarda biriken kar suları eridikten sonra ilkbaharda eriyen sular hep buraya doluyor ve burası bir göl haline geliyor. E, önümüzde küçük bir göl var. Şimdi çıkıp Dodurga'ya doğru devam edeceğiz. Erikli'den Dodurga'ya giderken Dodurga'nın hemen üstünde Karabakkal mesire alanına geldik. Burada yemeğimizi yiyeceğiz ve Dodurga'ya geçeceğiz. Festivaldeki son molamız, son durağımız. Buradan sonra Dodurga. Bir dahaki turlarda görüşmek üzere.